Ah.
Kusura bakma canım. Geç kaldım.
Ne olacak canım, hiç önemli değil. Sen bana güzel haberi ver yeter.
Güzel haber yarına kaldı.
Niye?
Toplantıya gelmedi hanımefendi.
Apartmandakiler ne diyor buna? E ne olacak şimdi? Yarına kurtulacak mıyım bu Gülperi'den?
Hoş geldiniz Şeyma Hanım.
Hoş bulduk Sira. Ne haber canım?
İyidir.
Aa, niye burada çalışıyorsun, odanda değilsin?
Sizi bekliyordum. Babam nerede?
Bilmem.
Birlikte gelirsiniz sanıyordum.
Gördüğün gibi yapayalnızım Artemis. Gecenin bir yarısı geldi eve. Sabah kalktığımda da yoktu.
E sormadın mı neredeydin diye?
Hayır, aramız kötü hala. Bana bak Nesli, sen bir şey biliyorsun da benden mi saklıyorsun?
Yok ya bir şey bildiğim. Yani Gülperi de yok. Eve gelmemiş.
Ne?
O küçük oğlu var ya Can. Komşuya emanet etmiş, onda kalıyor.
Ne güzel ya. Yine başı belada demek ki. Ya da ne bileyim neyse. Bizimki de onun peşinde yine.
Nesli, bak bu akşam ne çıkacak sence apartmandan karar?
Kuzum dedim ya, o Can yedi bitirdi milleti. Benim bile içim sızladı. Benim fikrimi soracak olursan, o fikri sazı eline alır, Gülperi de burada kalır.
Hadi ben yürüyüşe çıkıyorum Nesli. Sen rahatsız olma.
Kızım nereye? Smoothie'leri yapıyorum.
Merhaba.
Merhaba.
Neslihan Hanım evde mi?
Evde. Gelebilirsin. Sen otur, ben sesleneyim. Duymadı herhalde. Nesli, bir kız geldi salonda.
Aa, kim?
Bilmem.
Neyse, smoothie'lerimizi içelim, öyle çıkarsın.
Yaptın ha.
Oo, felaket ailesi dönmüş yuvasına.
Bu akşam toplantı varmış. Keriman Hanım söyledi. Saati öğrenmek için geldim.
Akşam 8 gibi annen burada olsun. Söyle ona eğer bu toplantıyı da kaçırırsa kovulması kesin.
İşler aksadı diyese ben hemen siler süpürürüm.
Biz onu çoktan geçtik güzelim. Mesele sürekli başınızın belada olması. Hep bir olay, hep bir aksiyon. Tamam, temizlik de şart ama biz daha çok huzur istiyoruz. Ve inşallah bu akşam bu konuyu da kökünden çözeceğiz. Kaç kere uyardık anneni. Sadece özür diliyor. Hepsi kuru laf. Demek ki işi de evi de umrunda değil. Ne yapalım? Umrunda olan birini buluruz biz de.
Peki anladım. Rahatsız ettim, kusura bakmayın.
Gülperi'nin kızı ha.
Damla'yla aynı sınıfta. Düşünebiliyor musun? Hepsi Haluk yüzünden. Geçen yıl 3 zayıf getirdi diye aldı çocuğumu kolejden devlet okuluna verdi. Çocuğum bu skandal tiplerle muhatap oluyor ya.